Değerli basın mensupları, sizleri saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. ATA Parti Merkez Yönetim Kurulu'nun bugünkü toplantısını az önce bitirdik. Bu toplantımızda iç ve dış olaylara ilişkin bazı değerlendirmeler oldu. Bunlardan sadece bütçe ile ilgili değerlendirmemizden kısa bir kesit sizlere arz etmek istiyorum, bilgi sunmak istiyorum. 2026 yılı Merkezi Yönetim bütçesinin toplam giderleri 18,9 trilyon Türk lirası olarak bağlandı. Gelir kalemi ise 16,2 trilyon Türk lirasıydı. Dolayısıyla 2026 yılı bütçe açığı 2,7 trilyon Türk lirası olarak gerçekleşti. 2,7 trilyon Türk liralık bütçe açığının söz konusu olduğu bir bütçede aynı miktarda, bu çok büyük bir tesadüf, 2,7 trilyon Türk liralık faiz gideri ödemesi var. Bu çok çarpıcı bir benzerlik oldu. Yani siz bir bütçe yapıyorsunuz, yaptığınız bütçede 2,7 trilyon lira açığınız var. Bu açığı kapatmak için devleti 2,7 trilyon Türk lirası borca sokmak zorundayken bu bütçe sürecinde aynı süreçte siz bir o kadar da 2,7 trilyon Türk liralık da faiz ödemesi yapmak zorundasınız. Bu ilginç bir benzerlik oldu 2026 yılı bütçesi için ve uygar ülkelerin bütçe finansman literatüründe bu gibi durumları karşılayan, açıklayan bir kavram var. O kavrama iflas diyorlar. Bu tam bir iflas görüntüsü. Açığınız kadar faiz ödemeniz var ve bir o kadar da siz bu açığı kapatmak için yeniden borçlanmak zorundasınız. Aynı bütçede yatırım harcamaları ise 1,3 trilyon TL seviyesinde. Çok mütevazi bir rakam. Genel bütçeye oranı %7 gibi gözüküyor. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz genel kurulda yaptığı bütçe sunumunda bu rakama afet ve deprem konutları ile ilgili yatırım harcamaları da ekleyerek genel bütçenin %10'u civarında göstermeye çalıştı ama bunu anlayan herkes çok iyi biliyor ki üretime dayalı olmayan, bir getirisi olmayan yatırımları sabit sermaye yatırımı, yatırım harcamaları içerisinde sayma imkanı yoktur. Aslında %7 gibi görünen, bütçenin %7'si gibi görünen kağıt üzerinde bu rakamın %5'in altında gerçekleşeceği de kesin. Çünkü hiç kimse bu bütçeyi gider kalemi olarak 18,9 trilyon TL'de tutamayacak. Ek bütçelerle bu rakam 20'nin üzerine çıkacak ve kesinlikle 1,3 trilyon TL olarak gösterilen Yatırım harcamaları da bazı tasarruf tedbirleriyle kısılacak. Dolayısıyla bu yatırım harcamalarının genel bütçeye oranı %5'in altında gerçekleşecek. Bununla bir yere varamazsınız. Yani bununla varacağınız yer aynı bütçede %3,9 düzeyinde bir büyüme hedefini kabul etmek olur. Çünkü yatırımlarınız bu kadar. Hiçbir gelişmiş ülkede bütçenin %5'inden daha az bir yatırım oranıyla yetinilemez. Ve böyle bir bütçede sonuçta ülkede 28 bin liralık bir asgari ücret sınırı ortaya getirir. Yani nasıl bir bütçeniz varsa öyle bir büyümeniz, öyle bir asgari ücretiniz olur. Uygar toplumların bütçe finansman literatüründe bu durumu da karşılayan bir kavram var. Ona basiretsizlik diyorlar. Bu basiretsiz bir bütçe. Bu bir iflas bütçesi. Bu bir de gelirler tarafına bakalım. Bütçenin gelirleri 16,2 trilyon lira. Bunun 15,6 trilyon lirası vergiyle, yani hemen hemen tamamı %97'si vergiyle karşılanıyor. Halkın cebinden çıkacak. Bu vergilerin türü itibariyle dağılımı çok çarpıcı bir tablo koyuyor önümüze. Vergilerin %11'i kurumlar vergisinden geliyor. Yani işletmelerin net karından alınıyor. Gerçek vergi, gerçek iktisadi faaliyetlerden elde edilen vergi %11. %22'si bordro üzerinden alınıyor. Yani bu cebinden alıp bu cebine koyduğun çalışanların ödediği gerçek anlamdaki kurumlar vergisinin iki katı, dikkat edin. Birisi %11, bordro üzerinden alınanlar %22. Ama büyük bomba dolaylı vergiler. KDV, ÖTV. Yani yediğimizden, içtiğimizden, kullandığımızdan, hayatımızdaki ihtiyacımız olan her şeyin üzerine konulup bizden alınan vergiler, bunlara dolaylı vergiler diyoruz. %66, bütçenin %66'sı dolaylı vergilerden oluşuyor. Dolaylı vergilerin bordro üzerinden alınan vergilere oranı 3 katı, kurumlar vergisine oranı ise 6 katı. Bu bir zirve, bütçe tarihinde ulaştığımız bir zirve. Uygar ülkelerin bütçe finansman literatüründe bu durumunda bir karşılığı var ve buna zulüm diyorlar. Bu halka yapılan zulümdür. Halkın boğazından kesmektir. Halkın boğazından keserek bütçeyi finanse etmektir. Bu bütün rakamlar bir darlık, bir yokluk, bir iflas görüntüsü sergilerken ayda 28 bin liralık asgari ücrete layık görülen, insanların layık görüldüğü bir ülkede Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın yıllık bütçe gideri 21,3 milyar TL. Bunu 365'e böldüğünüz zaman bir günlük gideri 58,3 milyon TL. Bunu 24 saate böldüğünüz zaman 1 saatlik gider 2,4 milyon TL ve onu da 60 dakikaya böldüğünüz zaman saray 1 dakikada 40.449 TL harcıyor ama aynı devletin çalışanına reva gördüğü asgari ücret 28.075 TL. Evet, bu bir kaos görüntüsüdür. Bu kaostan çıkışın tek yolu vardır. Atatürk'ün bu ülke için çizdiği yola yeniden girip onun hedeflediği yere doğru yeniden yürümek. Tek çözüm bu. ATA Parti bunun için kuruldu. Ata Parti'nin kurucuları ve yönetim kadroları Atatürk'ün iz basarları olarak bu ülkeyi bu kaostan çıkarmaya taliptir. Bizler Atatürk'ün iz basarlarıyız ve onun hayat anlayışı, hayata bakışı çerçevesinde ülkeyi bu kaostan çıkarmaya talibiz. Tek kelimeyle kendinizi tanımlayın derseniz kullanacağımız o kelime Türklüktür. Bizler Türkleriz ama Türklüğü kafatası ölçümlerinde, DNA testlerinde yahut kan tahlillerinde arayanlardan değiliz. Kendisini Türk ve Türklüğe ait hissedenlerdeniz. Ne mutlu Türk'üm diyebilenlerdeniz. Ve bu duygularla size, sizin üzerinizden büyük Türk ulusuna şu sözü veriyoruz. Gelecekteki ATA Parti iktidarında ülkeyi bu duygularla donanmış Türkler yönetecek ve bu yönetim sayesinde bu kaoslar son bulacak ve o günler çok uzak değil. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.